Sevgili Kızılcagün TV izleyicileri merhaba. Ben psikolog Serpil Yıldırım. Yalnız Değiliz programımla tekrar sizinle birlikteyim. Bugün programımda yer alan konu ölüm ve yas süreci. Sizlere bu konuyla ilgili küçük küçük bilgiler verip hayatınızda yaşadığınız yas süreçlerinde nelerle uğraşıyoruz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bu konularda bilgi vermek istiyorum.
Yas nedir? Hangi durumla ortaya çıkar?
Sevgili izleyicilerim, yas bir kayıpla ortaya çıkar. Bunlardan en büyüğü de bir ölümdür. Fakat kayıp illa ölümle olması gereken bir durum değildir. Sevdiğiniz bir kişiden, çok çok sevdiğiniz bir kişiden ayrılabilirsiniz. Sevdiğiniz işinizi kaybedebilirsiniz. Evinizi kaybedebilirsiniz. Bir ortamda, mutlu olduğunuz bir ortamda devam eden süreciniz bir anda değişebilir. Bu tür durumlarda siz yas yaşayabilirsiniz. Ama bizleri en çok etkileyen ölümle ilgili kayıp olduğu için ben size bu konuda bilgiler aktaracağım.
Yasın evreleri nelerdir?
Sevgili izleyicilerim, yasın evrelerini 5 maddede toplayabiliriz. Fakat bu evreleri size anlattığımda illaki herkes de bu evreler aynı şekilde gidecek diye düşünmeyin. Kişiye ve kayba göre yasın evreleri ve süresi değişebilir. En baştaki evre inkar süresidir. Siz bir yakınınızı eğer aniden kaybederseniz, ki bu yakınınızın kim olduğu da çok önemli. Anne, baba, akraba ama en önemlisi bir çocuğunuzu kaybeden biri varsa etrafınızda bunun süresi ve süreci daha farklı işleyebilir. İlk önce kişi inkar eder, şok etkisi yaşamıştır. Öldüğüne inanamaz, mümkün değil der. Çevrenizde ölümü yaşayan insanlarda bunu görürsünüz. Çok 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 ağlayarak ve üzülerek bunu inkar eder. İkinci evre suçluluk ve öfkedir. Kendisiyle ilgili yapamadığı, yerine getiremediği konular olduğunu düşünür ve ölen kişinin ölümünden kendisini suçlayabilir kişiler. Hatta ölen kişiye bile öfke duyabilir. Bu ölüm sonrasında yas sürecinde çıkan duygulardır. İşte ben ona şöyle yapsaydım, şöyle davransaydım ya da daha iyi baksaydım ölmeyebilirdi ya da işte yaşamı daha da uzayabilirdi gibi Üzüntüler duyabilir. Artı ölen kişiyle birlikte kendisine de üzülür. Neden? Ben şimdi onsuz ne yapacağım diye düşünür. Ve bununla ilgili çatışmaları yaşarken kişi çok içe dönük, depresif ve duygusaldır. Üçüncü evre pazarlık aşamasıdır. Bir taziyeye gittiğinizde kültürel olarak da görürsünüz. Kişi hem ağıt yakar hem de Allah'a şöyle seslenir. Allah'ım ne olur onu geri ver, söz bir daha onu üzmeyeceğim. Ya da işte ne olursun ölmemiş olsun ya da işte bir mucize olsun. Ben yaptığım hataları tekrar yapmayacağım gibi pazarlıkta bulunabilir. Bunlar hep ölüm sonrası yasta yaşanan normal duygulardır. Hiç yadırgamayın. Karşı tarafa anlamlar yüklemeye çalışmayın. Sadece yorumlamadan o kişileri dinleyin. Depresyon süreci başlar. Dördüncü evre depresyon sürecidir. En önemli evre de budur zaten. Şimdi bir kişi kocasını, karısını, kardeşini, annesini, babasını, evladını kaybettiğinde çok çok üzülür ki bu insani bir duygudur, üzülmesi de gerekir. Çünkü biz bir eşyamızı kaybettiğimizde bile çok üzülüyoruz ki onun üzülmemesini nasıl bekleyebiliriz? Yemek yemez, uyumaz, iştahtan kesilir, hayat birdenbire bomboş gelir, hiçbir şey önemli gelmez, İşte der, ne olacak ölümlü dünya, sonunda hepimiz buraya gideceğiz. Ki bunu herkes bilerek yaşar ama belli bir süre sonra biliyorsunuz biz taziyelerden çıktıktan sonra ne kadar etkilenirsek etkilenelim, o acıyı yaşayan kişi kadar bu süreci sürdüremeyebiliriz. Bırakın kişi üzülsün, bırakın kişi ağlasın, bırakın kişi acısını, yasını yaşasın. Nasıl istiyorsa öyle yaşasın ve kendi içini döksün. Yas sürecinde en önemli belirti evre süreci budur ki dikkat edilmesi gereken evredir. Kişileri rahat bırakalım, yasını tutsun lütfen. Daha sonra ilerleyen dakikalarda size kişilere nasıl davranmamız gerektiğini de anlatacağım. Beşinci süre ise kabullenme evresidir. Artık kişi yasının sonunda, bu süre ne kadarsa kişiden kişiye değişir. Kişinin öldüğüne, artık geri gelmeyeceğine, bu dünyada artık onu göremeyeceğine inanır ve onsuz nasıl yaşayacağı konusunda planlar ve programlar yapmaya başlar ve sağlıklı süreç de budur aslında. Kişi birdenbire kabullenirse sıkıntı var demektir. Bir insanın öldüğünü, sevdiği insanın ya da yakınının öldüğünü bir anda kabul eden kişi aslında patolojik bir belirti gösteriyordur.
Yas tutan kişilere nasıl davranmalıyız?
Evet sevgili izleyicilerim, en önemli konulardan birisi bu. Biraz önce de söylediğim gibi birisini taziyeye gittiğinizde yas tutan kişiye lütfen ağlama, üzülme, işte ölenle ölünmez gibi kelimeler, cümleler kesinlikle lütfen kurmayın. Bırakın üzüntüsünü doyasıya yaşasın. Bırakın ağlasın. Yas tutan kişiye destek olmalıyız. Ona tutup da senin için yapabileceğim bir şey var mı diye sormayın. Yapın. En ufak evde bir şeyin ucundan tutsanız, o evin rutinlerinde yardımcı olsanız bile o kişiye destek olmuş olursunuz. Varlığınızı hissettirin. Bırakın o konuşsun. Kişiye gittiğinizde evet haklısın, seni anlamakta zorlanıyorum ya da anlamaya çalışmaya çalışıyorum, İşte çok haklısın üzülmekte cümlelerini kurarken bırakın o konuşsun. Tutup kendi acınızı ya da üzüntülerinizi anlatmaya başlamayın. Birdenbire karşı taraf ne oluyoruz der ya. Nereye geldim? Ben en sevdiğimi kaybettim, şimdi o bana neyi anlatıyor der. Sadece ben seni çok iyi anlıyorum deyin. Benim de bir acım var. Yaşadığın acıyı paylaşıyorum deyin. Ağlıyorsa doyasıya ağlasın. Sürekli mezarlığa mı gitmek istiyor? Bu normal süreçtir. Bırakın gitsin. Yanında olun, varlığınızı hissettirin. Ama onun duygularını ifade etmesini engellemeyin. İşte bizim kültürümüzde çok geleneksel sözler vardır. Ağlama. Şimdi sen ağladıkça gözyaşlarının içinde o suyun içinde kalıyor. Yok böyle bir şey. Biz neden ağlıyoruz? Duygularımızı akıtmak için ağlıyoruz. Duygularımız birikmesin. İşte üzülürsen o da orada üzülür. Bu da böyle bir şey yok. Yani nasıl bunu düşünerek konuşuyorlar? Tabii ki üzülecek. İnsan eşyasını, kedisini kaybettiğinde bile üzülüyor ki en yakınını kaybetmiş birisine üzülme demeniz onu hiç hiç anlamadığınızı gösterir. Sizi dinlemez bile, görmek bile istemeyebilir. İlk günlerde insanlar depresif tepkilerde söylemiştim, içine kapanabilir, telefonlara çıkmayabilir, sizin ne konuşmak istemeyebilir. Bunlar hep normal süreçtir. Bu süreçte bırakın onları anlayın, gönül koymayın. Acısını yaşıyor ya, şu an bana demek ki ihtiyaç hissetmiyor. Ama ben onun yanındayım, varlığımı görsün, yanında olduğumu bilsin diyerek yaklaşın. Evde yapılabilecek işleri organize eden acılı insanlar dışında mutlaka birileri vardır. Ne yapabileceğiniz konusunda o kişilerle irtibata geçin.
Bir de yas tutulurken bir evde diyelim ki bir bayan kocasını kaybetti. Aa, ne zordur eşini kaybetmek. Sürekli bu konuyu konuşurken göz ardı ettiğimiz aslında ne var biliyor musunuz? Eğer o evin çocukları varsa o çocuklar da babalarını kaybetmiş oluyorlar. Yani acı her iki taraftan farklı algılanabilir. Her ikisinin de acısını paylaşmaya çalışın. Sadece olaya eş olarak bakmayın. Sevdiği kişiyi kaybetmiş insan olarak yaklaşın. Onları anlamaya çalışın, yorumlamayın.
Çocuklarda ve yetişkinlerde yas farklı mıdır?
Evet, çocuklarda ve yetişkinlerde yas süreci farklıdır. Çocuklar daha çabuk panikler çünkü düzenleri bozulmuştur ve geleceğe yönelik kaygıları daha fazladır. Büyükler kadar birden plan program yapamazlar. Ama gerçek olan şudur ki ne olursa olsun asla büyük ya da küçük kimseye ölümle ilgili yalan söylemeyin. Ya da ölümün olduğunu o kişiye söylemekte gecikmeyin, ertelemeyin. Anlayacağı düzeyde çocuklara özellikle anlatmaya çalışın. Çocuklara artık işte baban gitti, yeni bir süreç başlayacak ama biz süreçte şunları şunları yapacağız diye hayatını planlayan cümleler kurarsanız korkularını ve kaygılarını azaltmış olursunuz. Karşı tarafı ne olursa olsun önemli olduklarını hissettirin.
Normal yas süreci ne kadar olmalıdır? Patolojik yas ne demektir?
Evet sevgili izleyicilerim, herkesin yas süreci farklılık gösterebilir. Bu süresi şu kadardır diye net o süreç içinde yasını tutacak ve iyileşecek diyemeyiz. Ama genel olarak yapılan araştırmalar 16. haftaya kadar normal yas sürecini belirtmişler. Fakat ben yapılan araştırmaları şöyle derlediğimde 6 ayla 1 yıla kadar diyorum. Çünkü yeni yapılan araştırmalarda kişi bir yıl sonunda o kişinin birinci yıl dönümünden sonra bazen yasını bitirip normale dönebiliyor. Normal yas sürecinde kişi ziyaretlerini yapıp işte dualarını okuyup yas sürecini bitirebilir. İkinci haftada, üçüncü günde bu çok ağlıyor, bu çok üzülüyor, bu yemek yemiyor, bunun bir desteğe ihtiyacı var. Bunlara lütfen bir uzmana danışmadan kendi kafanıza göre yorumlamalarda bulunmayın. Yas sürecinin normal olup olmadığını anlamak için şunlara bakacağız. Bu kişi ağlayıp üzülürken, inkar ederken, suçluluk duyarken yemeğini yiyor mu? Uyuyor mu? İşte hayatındaki, yaşamındaki rutinlere devam ediyor mu? Bunlara bakmak lazım. Diyelim ki 16. haftadan sonra Bir müddet daha beklersiniz. 6 ayını doldurduktan sonra kişi hala uyumuyor, yaşam kalitesi bozuk, insanlardan uzak, ölen kişinin mezarına gitmeyi reddediyor, eşyalarını hala dağıtmıyor, odasını bozmuyor, işte onun geleceğine inanıyorsa, yaşam kalitesi düşmüşse bunlar yavaş yavaş patolojik yasın belirtileridir ve mutlaka destek alınması gerekir. Bir yılın sonunda da hala bu belirtiler çok çok yoğun devam ediyorsa gerçek anlamda bu kişinin patolojik yası devam ediyor deriz. Çünkü durum patolojiktir, belirtiler patolojiktir. Mutlaka desteğe ihtiyacı vardır. Ama 6 ayın sonunda mezarını ziyaret ediyor, zaman zaman duygulanıp ağlıyor, yemeğini yerken üzülebilir ama işine giderken, çocuklarıyla vakit geçirirken ya da arkadaşlarıyla vakit geçirirken yaşam düzeni normale dönüyorsa bu normal yas sürecidir. O yüzden gözlemleyeceğiz. İnsanların yaşam kalitesine bakacağız. Bir yılın sonunda hala odasını dağıtmayan ve bunu ululaştıran insanlar oluyor. Hala ölen kişi özellikle evlat kaybında bu en zor acılardan biridir. Kişi odasını bozmayıp eşyalarını dağıtmıyorsa, onunla vedalaşmıyorsa, hala döneceğine inanıyorsa kesin ve kesin destek alması gerekiyor. Ve bu normal insani bir duygudur. Üzülüp ağlaması, yıpranması, bu kişinin destek alması da çok normaldir. Gözlemleyeceğiz. Yakınlarımıza destek olurken onları yargılamadan gözlemleyelim. Yol gösterirken akıl vermeden nasıl hissettiğini sorarak gösterelim. Yas gerçekten ölüm sonunda yaşanan yas çok bambaşkadır. Eğer birinci dereceden yakınınızı kaybetmediyseniz karşı tarafa lütfen bu konuları biliyormuş gibi çok konuşup onların duygularını zedelemeyin. Sevgili izleyicilerim, yas sürecinde nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda size kısa kısa bilgiler vermek istedim. Hayatınızda mutlaka bir kaybınız olmuştur. Mutlaka acılar yaşamışsınızdır. Biz insanlar sonsuza kadar yaşayacak gibi günümüzü geçiriyoruz. Birbirimizle kavga ediyoruz. Yeri geliyor çok mutlu oluyoruz. Yeri geliyor üzüntülü oluyoruz. Ama bir gerçek var, ölüm gerçeği ve insanoğlunun, daha doğrusu tüm canlıların yaşadığı bir gerçek. Bu konuda duyarlı olmamız gerekiyor. Bazen insanlar cenazeler daha bitmeden, defin işlemi olmadan mal kavgasına dönüşüyor.
Birbirleriyle kırıcı konuşuyorlar. Bazen o ölen kişinin ardından hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorlar. Suçlulukla birlikte çatışmalar yaşayabiliyorlar. Biz birbirimize sevgi ve saygıyla, sınırlarımızı bilerek yaklaşırsak bu yaşam daha da güzelleşecek. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.